Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün akıllı farların görme ve gece görüş şeklimizde nasıl devrim yarattığının ilgi çekici hikayesini inceleyeceğiz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın ve benimle birlikte otomotiv teknolojileri dünyasına aydınlatıcı bir yolculuğa çıkın. Farlar araç güvenliğinde her zaman çok önemli bir rol oynayarak karanlık yollarda güvenle gezinmemizi sağladı. Ancak görünürlüğü ve sürücü deneyimini iyileştirmek için gelişmiş teknolojileri bir araya getiren akıllı far konsepti son yıllara kadar ortaya çıkmadı. Akıllı farlara geçiş yapmadan önce geçmişten günümüze farların gelişimine hızlıca bir göz atalım. Yolculuğumuz yüksek yoğunlukta boşalma, HID farların piyasaya sürülmesiyle başlıyor. 1990'ların başında HID farlar geleneksel halojen ampullerden daha parlak ve daha verimli aydınlatma sunarak otomotiv endüstrisine girdi. Bu atılım sürücüler için gece görüşünde iyileşme gibi önemli bir yenilik getirdi. HID farlar aydınlatma teknolojisi açısından ezber bozan bir şeydi. Daha yoğun ve odaklanmış bir hüzme üreterek öndeki yolu daha net bir şekilde aydınlatıyorlardı. Ancak akıllı far konsepti henüz yalnızca emekleme aşamasındaydı. Akıllı farlardaki bir sonraki sıçrama uyarlanabilir aydınlatma sistemlerinin entegrasyonuyla geldi. Bu sistemler sürüş koşullarını izlemek ve far huzmesi açısını ve yoğunluğunu otomatik olarak ayarlamak için sensörler ve kameralar kullandı. Bu gelişme sürüş deneyimini muazzam derecede değiştirdi. Uyarlanabilir aydınlatma sistemleri yeni bir güvenlik ve rahatlık düzeyi getirdi. Yol virajlarına, dönüşlere ve karşıdan gelen trafiğe dinamik olarak uyum sağlayarak hem sürücü hem de yoldaki diğer sürücüler için görüşü iyileştirip parlamayı azalttı. Günümüze geldiğimizde kendimizi tam teşekküllü akıllı farlar çağının ortasında bulduk. Bu son teknoloji sistemler LED ve lazer diyotlar gibi daha gelişmiş teknolojileri gelişmiş yazılım ve sensörlerle bir araya getirdi. Modern akıllı farlar teknolojik ilerlemenin otomotiv endüstrisine adeta bir yansımasıydı. Günümüzdeki akıllı farlar sürücülere gelişmiş görüş, enerji verimliliği ve özelleştirme seçeneği gibi pek çok avantaj sağladı. Örneğin bazı modeller yağmur veya sis gibi belirli sürüş koşullarında aydınlatmayı optimize etmek için far düzenini ayarlayabiliyor. Hatta bazı gelişmiş modeller navigasyon ipuçları veya yaya uyarıları gibi ilgili bilgileri yola yansıtabiliyor. Kulağa adeta bir bilim kurgu film sahnesi gibi geliyor, öyle değil mi? HID farların tanıtımından uyarlanabilir aydınlatma sistemlerinin entegrasyonuna ve son olarak son teknoloji ürünü akıllı farların ortaya çıkışına kadar bu yolculuk otomotiv endüstrisinde daha güvenli ve daha verimli aydınlatma çözümlerinin sürekli arayışını gözler önüne seriyor.
Neyse ki teknoloji sayesinde sürücüler olarak bu arayışımızda harika bir noktaya geldik. Artık sürüşlerimiz çok daha güvenli, konforlu ve akıllı. Akıllı farların evrimi boyunca bu aydınlatıcı macerada bize katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz. Otomobiller hakkında tüm merak ettikleriniz, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.